Teşkilatımız, belediye başkan yardımcımız ve meclis üyelerimizle beraber siz değerli muhtarlarımın ve mahallemizin ihtiyaçlarını gidermek için elimizden geldiğince çalıştık. Bu işbirliğimiz bugün olduğu gibi yarın da devam edecektir. Bizim anlayışımız halkımıza hizmettir. Bunun için bir ünvana, makama ihtiyacımız yoktur. Sayın muhtarlarım, malumunuz önümüzde yerel seçimler var. Bildiğim kadarıyla şu an görevde olan çoğu muhtarım bu seçimlerde de aday olacaklar. Kendilerine başarılar diliyorum. Sonuç ne olursa olsun seçimlerin büyük Türk milletine ve Merkezefendi hemşehrilerimize hayırlı olmasını dilerim.
Muhtarlarımız İYİ Parti açısından çok önemli. Kapımız her zaman dertleşmeye, istişare yapmaya açıktır. Bizim İYİ Parti olarak önceliğimiz milletimizdir. Bu organizasyonda görev alan İYİ Parti Merkezefendi Teşkilat Başkanı'nın başta olmak üzere tüm parti teşkilatlarımıza teşekkür ederim.
Normalde buraya gelirken ben rozetimi çıkarmıştım. Biz rozetimizi bundan 5 sene önce çıkardık. Ama tabii siyasi etkinlikler olduğu zaman bizim bir kimliğimiz var. Siyasi kimliğimizi ifade etmek için ilçe yönetimindeki arkadaşlarımız kimlik rozetimizi taktılar. Bugün konuşurken bazen partili gibi, bazen de böyle belediyeci gibi, kamu görevlisi gibi konuşabilirim. Onun için öncelikle affınıza sığınıyorum. Sizlerin nezaketine güvendiğim için bunu söylüyorum. Teşekkür ediyorum. Teşkilatımızın, ilçe başkanımızın ferasetine, il başkanımızın ferasetine, yöneticilerimizin ferasetine güveniyorum. Metehan'ın dediği gibi genel merkezimiz de aynı şeyi söyledi. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Biz ya bir yol buluruz ya da bir yol açarız. Açılan bu yolda da varız, bulunan yolda da varız. En önde git derlerse gideriz, en arkada bekle derlerse de bekleriz. Bu kadar basit. Bu dönemde gücünü en çok arkamda hissettiğim başta teşkilatımıza, meclis üyesi arkadaşlarımıza, kıymetli abilerime, ablalarıma ve siz kıymetli bizleri kırmadan buraya kadar gelen çok kıymetli muhtarlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hacı Eyüplü Mahalle Muhtarı Burhan Köksal. İşte muhtarlarımızla, büyüklerimizle burada bir araya geldik bugün.
Bir 10. seneyi tamamlıyoruz. İki dönemdir muhtarız Allah'ın izniyle. Elimizden gelen hizmeti yapmaya çalıştık mahallelerimize. Yaptıklarımız oldu, yapamadıklarımız oldu. Yapamadıklarımıza yapılmayacak şeyler yapılmaz zaten. Ama elimizden gelen her şeye yapmaya çalıştık. Yani mahallemiz bir dönem seçti, ikinciye bir daha karar verdi. İkinciye çekti, seçtiler. Bu 10 seneye tamamladık. Allah nasip ederse bir daha adayız.
İyi maşallah.
Önce hayırlısıysa nasip olsun, hayırsızsı gerek yok. Gerçekten bize oy verenler için bir şeyler yapabildiysek biz onun gururuyla bu yola devam etmeye düşünüyoruz. Burada işte arkadaşlarımız bir araya geldik, muhtarlarımız. Yani hepsine başarılar diliyorum.
Efendim yanımızda Muhtarlar Derneği Başkanımız var. Gece devam ediyor. Başkanım, Muhtarlar Günü kutlanıyor. Merkezefendi Mahallesi muhtarlar burada. Ne düşünüyorsunuz?
Merkezefendi İyi Parti İlçe Başkanlığı tarafından yapılan bu organizasyonda biz muhtarlara böyle değer verildiği için kendilerine teşekkür ederiz. Muhtarlık günümüz zaten ayın 19'u Ekim'de kutlanacak. 19 muhtarlığın tarihçesine geçtiğimiz zaman da 19 Ekim 1829 yılında kurulmuştur muhtarlığımız. Muhtarlık dendiği zaman zaten demokrasinin temel taşı. Aday olan arkadaşlara başarılar dileriz. Olmayanlara da emekler için şimdiden teşekkür ederiz.
Muhtarlık yapılır mı?
Şöyle diyeyim, dosta tavsiye edilmez, düşmana da verilmez gibi bir mantık var bizde. Muhtarlık kutsal bir meslek. Manevi hazı, huzuru var. İnsanlara ne kadar yardımcı olup fedakarca dokunabildikten sonra hiç sıkıntı yok.
Ben Mehmet Akif Ersoy, mahalle muhtarı Mehmet Ahilik. Aynı zamanda benim de ismim Mehmet. Şimdi eğer görev süresinde düzgün vatandaşlara daha yardımcı olursanız sizi biraz zor devirirler. Ondan dolayı biz o konuda şanslıyız. Biz herkesin düğününe, herkesin cenazesine, herkesin iyi gününde, kötü gününde yardımına gideriz. Ondan dolayı da vatandaş da bizi sever.
Benim büyüklerim Meska'da kalıyorlar. Hep bahsediyorlar. Hep güzel şeyler söylüyorlar.
Evet. Teşekkür ederim onlar için de. Benim için güzel şeyler söyleyen her insana teşekkür ederim. Ben mahallemi çok seviyorum. İnsanları da çok seviyorum. Onlara yardım etmeyi de çok seviyorum. Bu bir gönül işidir. Ben 26 yıl kamuda çalıştım. Kamudan sonra da yine bir kamu işi yapıyorum. İnsanlara hizmet etmeyi çok seviyorum. Hizmetkar olmayı çok seviyorum. Muhtarlık şöyle, eğer ben para kazanırım diye muhtar olursanız muhtarlık yapılmaz. Gerçekten gönüllüyseniz, insanlara yardımcı olacaksanız o zaman muhtarlık yapılır. Parası için muhtarlık yapılmaz.
Gerzeli Muhtarı Kemal Ermiş.
Bu 2019 seçimlerinde birinci dönem Gerzele Muhtarı olarak görev yapıyoruz. Daha önceki mesleğimiz noterde görev yaptık uzun yıllar. Daha sonra mahallemizde beklenen hizmetler vardı. Hizmetleri tamamlamak için mahallemize aday olduk, kazandık ve son 4,5 yıla güzel işler sığdırarak mahallemizde hizmetimizi devam ediyoruz. Gerzele'mizin 15 bin nüfusu var ve şöyle söyleyelim, öğretim üyelerinden, doktorlardan, iş dünyasından, öğretmenlerimizden, yani sanayici, iş adamlarımızdan ne kadar bir potansiyelimiz varsa Gerzele'mizde ikamet etmekte. Geniş bir kitleye sahibiz. Son olacağımız bu nüfus olarak. Dağa dayandık. Son meskenlerde, inşaatlarda bitmek üzere. Artık Gerze'miz nüfusu 15-16 bin bandı kalacak. Son.
Çok teşekkürler, sağ olun.